Kanalların su seviyesinin gördüğünüz gibi yükselmesiyle seralarımızda e, çok hafif bir şekilde zararla atlattık. İki çember su girdi. Alttan aldı. Buna şükür. E, Allah'tan gelene bir sözümüz yok. E, su kanal seviyesi düştüğü için sularımız da çekilmiş şu anda.
Ya dün bu saatlerden beri yağıyor zaten. Saatler on bir civarı. Çiftçiyim. Ee, gece e, dün bu saatlerde başladı. Gece tabii biraz şiddetini arttırdı yağmur. Ee, saat bir gibi, on iki bir gibi e, seralara girmeye başladı. Ee, tabii Allah'tan gelen bir şey, yapacak bir şey yok. Ee, buna şükür canımızda bir şey yok. Ee, duyuyoruz çevremizde e, arkadaşların arabaları, dereleri falan uçmuş, kamyonlar. İşte e, seralarımız şu tarafta alttan biraz karma var. Komşularımıza komple gitme var. Buna şükür. Yapacak bir şey yok. Allah'tan gelen bir şey. Ucuz. Yani ucuz atlattık yani. Sonuçta canımızda yok bir şey.
Dedim yer oldu.
Dünden beri zaten yağış e, meteorolojik uyarı vardı zaten. Ama tekbirlerimizi aldık ama tekbir almak önemli değil. E, sel geldiği zaman, çünkü dağdan geliyor. Dağdan gelen suyun önünü kesme şansımız hiç yok. Aşağı yukarı kanallar zaten bir metre yüksekliğinde gitti. Yüksekliğin gidesi kanal çekmeyesi mecburen seralara. İşte gördüğünüz gibi mahsulümüz bu. Şu seviyesi aşağı yukarı şu biberlerin seviyesinde. E, yeşillikle olduğu yeri belli zaten. Yani gece saat dörde kadar o, o seviyeydi. dörtten sonra hava normale döndükten sonra ağır ağır eksilmeye başladı. Yani şu anda bayağı altı yüz milyar yakın zararım var.
Ne kadarlık bir zararınız var?
Abi, abiye söylesene abi sigara yakmasın, canlı.
Fırtına ve sağanak yağış Kumluca ilçesinde tarım arazilerini vurdu. sekiz dönümlük bu biber serasında su seviyesi gece saatlerinde neredeyse fidelerin tepe noktasına kadar çıktı. Yağış durunca su seviyesi de bir anda azaldı.